Cem Küçük, Birce Akalay bunların ekran görüntüsü. Siyasi parti anlamında demiyorum. Sosyal medyadaki muhaliflerin gram aklı yok. Hala sosyal medyadan tehditler savuruyorlar. Sayın Erdoğan yönetimindeki AK Parti bu tehditlerle son 20 yıldır uğraşıyor. 2007'den beri her türlü tehditleri savuranlar hep yenildiler. Hepsi tarihin çöplüğüne gitti. 2004'lerde bazı generaller MGK'larda Sayın Erdoğan'a atıp tutuyordu. Gereken cevabı hem Erdoğan'dan hem de milletten aldılar. Bu darbeci generalleri hatırlayan yok. Millet nezdinde hepsi mahkum oldu. Millette hiçbir karşılığı olmayanlar yok oldu gitti. Sonra devreye FETÖ girdi. Herkesi tehdit ediyorlardı. Sosyal medyadan AK Parti ve onu destekleyen herkes gidiciydi. Açık açık yazıyorlardı. Ellerindeki illegal materyale güveniyorlardı. Sayın Erdoğan milletten aldığı destekle hepsini yendi. Bugün FETÖ olmadığı için atıp tutanlar FETÖ varken ortada bile yoklardı. Hepsi saklanıyordu. Bir de FETÖ'yü kendileri bitirmiş gibi hava içindeler. Halbuki 17-25 Aralık ve sonrasında ortada yoklardı. Gel zaman git zaman FETÖ, PKK hepsi bitti. PKK sadece sınır ötesinde kaldı. Muhalifler gene kafa çıkarmaya başladı. Yurt dışına kaçmış FETÖ'cüler, PKK'lılar tehditlere başladı. Aslında Twitter'a kimlikle girilse korkusundan kaçacaklar. Ekonomik zorluklardan dolayı şimdi yine tehditlere başladılar. Dün adını gerçekten ilk kez duyduğum Birce Akalay diye biri oyuncuymuş, hükümeti tehdit etmiş. Yargılanacaklar demiş. Kimin neyle yargılanacağını dememiş ama muhtemelen ortamlarda konuşulanları aktarmış. Birce Akalay sosyal medyaya bakıyor, konuşulanları duyuyor, hükümet kesin gidici diyor. Bunların hepsine bir özgüven gelmiş. Birce Hanım, son 20 yıldır böyle konuşanlar ya içeri girdi, ya kaçtı ya da kariyerleri bitti. Şu anda 17-25 Aralık öncesi ve sonrası hava var. Muhalefet de bu ortama güveniyor. Son sözü seçimlerde millet söyleyecek. Birce Hanım, bir zamanlar Mehmet Ali Alabora vardı. Gezi'de ağaçların bahane olduğunu söylemişti. Kendisi galiba Londra'da. Siz siz olun, fazla özgüvenli olmayın. Temkinli olmak daha iyidir. Biz bu tehditleri belli ki seçimlere kadar duyacağız. Sonra kararı sandıkta millet verecek. Cem Küçük, Türkiye. Fatma Barbarosoğlu, geleceğin kabristanları QR kodlu mu olacak?
İçinde bulunduğumuz yüzyılda her gün düzenli olarak yeni meslekler, yeni mekanlar ve yeni insan üzerinden eski diyarın sorumluluklarından, bağlarından uzaklaşma bileti ediniyoruz. Aidiyetimizi terk ettiğimiz zamanlara ve mekanlara, canımızın istediği zamanda ve ancak tahammül edebileceğimiz miktarda ve ağrılarından ve acılarından arındırılmış olarak, yani nostaljik tatlar eşliğinde bir süreliğine dahil olmaya tahammül edebiliyoruz. Ama olmak istediğimiz, varmak istediğimiz yenidir. Medya bizi yeni olana her gün yeniden ikna eder. Yeni dünyanın yeni meslekleriyle önce bilim kurgu filmleri üzerinden tanışıyor, ilk şoku film icabı gerçeklik atmosferinden idrak ediyoruz. Yeni meslekler sadece diriler üzerinden değil, ölüler üzerinden de güncellenip teknolojik aksamla modernleştiriliyor. Kadim sorular teknolojik aksamla tekrar tekrar soruluyor. Mesela artık aramızda olmayan merhumu uğurlarken, İmam Efendi'nin cemaate sorduğu "Merhumu nasıl bilirsiniz?" sorusu cemaate bırakılmadan teknolojik olarak hazır edilip cevaplanıyor. Bu konuda seyrettiğim ilk film 2004 yapımı The Final Cut. Merhumun arkasından onun nasıl birisi olduğu sorusu kurgucunun elindedir. Merhumun yakınlarının ayırdığı finansmana göre kurgucu ölenin zihnine yerleştirilmiş implant yardımıyla kaydedilmiş milyonlarca görüntü üzerinde çalışacaktır. Ailesi ölenin nasıl takdim edilmesini istiyorsa, implanttaki görüntüler ona göre düzenlenip seçilecek, cenazeye katılanlar artık burada olmayanın kişiliği ve kimliği hakkında kurgucunun kurguladığı merhumun geçmişi üzerinden bilgi sahibi kılınacaktır. Teknolojik aksam ve yeni zanaatkar kurgucunun maharetiyle merhumu nasıl bilirsiniz sorusu ortadan kaldırılmış, merhum işte böyle biriydi iknası satın alınmıştır. Sabancı Üniversitesi'nin düzenlediği kısa film uzun etki yarışması her yıl farklı bir tema üzerinden gerçekleştiriliyor. 2022'nin teması yeni meslekler. 2022'nin birincisi Ziyaretçi adını taşıyan kısa film oldu. Ziyaretçi kısa, öz, derin, kısalığı üzerinde uzun uzun konuşulmasına engel değil. Üzerinde konuşmak için öncelikle filmi kelimelerin, cümlelerin sırtına yükleyelim. Film kabristan sahnesiyle açılıyor. Kent merkezine ilave edilmiş bir geçmişinin olmadığı ağaçsızlığıyla imlenmiş bir mekan kabristan. Kabristanda tek bir ziyaretçi var. 55-60 yaşlarında, kot pantolonlu, dizlerine dek uzanan bir palto giymiş, kırçıl kirli sakallı bir adam. Etrafına bakınıyor, ziyaret edeceği kabri mi arıyor?
Aradığını bulmadan başka bir şey onu buluyor. Bir mezar taşı. Diğerlerinden farklı mı bilmiyoruz. Kamera kabristandaki bütün mezar taşlarını yakın plan göstermiyor. Yarım olarak gördüğümüz bir mezar taşı bildiğimiz gibi olanlardan. Ziyaretçinin ilgi alanına giren mezar taşının üzerinde sadece QR kodu var. Ziyaretçi derhal telefonuna kodu okutuyor, telefon yardımıyla kodda yüklü olan bilgiler aşikar oluyor. Okutulan QR kodu sayesinde mezarı henüz iki kişinin ziyaret ettiği bilgisini ediniyoruz. Her şeyin rakamlara hapsedildiği bir çağda kimin mezarı kaç kişi tarafından ziyaret edildiği yarışı da başlamış olacak bu durumda. Adının Recep Mavili olduğunu öğrendiğimiz merhum, torunuyla bir fotoğraftan bakıyor. Ekrandaki sayfayı sola kaydırdıkça merhumun ziyaretçilerle paylaşmak istediği bilgilere tanık oluyoruz. Mezar taşı değil de bir Facebook sayfası sanki. Sayfama hoş geldiniz kıymetli dostlar. Semiha'dan doğma Ali'nin oğlu Recep ben. 1963 yılında Kayseri'de doğdum. 2020 yılında koronavirüsünden rahmetli oldum. Güzel yaşadım, şükürler olsun. Siz de hiçbir şeyi dert etmeyin, kafanıza takmayın. Mezar taşı üzerinden verilen mesaj, ölümlü oluşu değil, dünyadaki eğlenmeyi merkeze alıyor. Hayatınızı yaşayın. Yazı sola kaydırınız ibaresiyle bir sonraki sayfaya yönlendiriyor. İkinci sayfada eşiyle fotoğrafını paylaşmış Recep Bey. Hey gidi gençlik, hanımla ben. Sola kaydırınız ibaresiyle merhumun ziyaretçisi için seçmiş olduğu duygu duraklarında ilerliyoruz. Üçüncü sayfa düğün ortamında çekilmiş bir videoyla açılıyor. Kızımın düğününden bir an. Sola kaydırınız emrine itaat edip devam ediyoruz. Merhum otomobilin önünde poz vermiş. Arabam orijinal 87 model. Merhum bizi hayatının hangi anına götürecek derken ekranda Yasin suresi çıkıyor. Sureyi okuyan ses fonda akarken ekran görüntüsü cesedime reklam aldım kıvamında devam ediyor. Mezarcı, QR kodlu mezar taşı sadece 500 lira. İletişim 542 15 09 19 93. Sola kaydırınız ibaresi devam ederken film bitiyor. Film her ne kadar yeni meslek kategorisinde yarışıp bizi yeni meslek QR kod mezar yazılımcısı ile tanıştırmış olsa da esasında gidenin dünyadan ebedi aleme göçmüş gibi değil de yeryüzünde bir mekan değiştirmiş gibi yaşam koçluğuna soyunduğu sanal bir ölümle ve ölümü hiç hatırlatmayan bir mezar taşıyla da tanıştırmış oluyor. Artık burada olmayan, burada kalmış olanlara dünya bilgisi üzerinden koçluk yapıyor.
QR kodlu mezar taşında ahirete dair tek bir ifade yok. Merhumun pişmanlığı ya da özlemi yok. İyi yaşadım diyor. İyinin ne olduğuna da bizzat kendisi karar vermiş oluyor. Hayatından seçmiş olduğu karelerle. Meraklısı için notlar. 1. Kısa film uzun etki yarışması 2016 yılından beri yapılıyor. Yarışma temaları sırasıyla şöyle: Mülteci kadınlar, çocuk işçiler, ayrımcılık, dijital yalnızlık, değişen iklimler, değişen hayatlar, yeni dünyada yeni meslekler. 2. Okumuş olduğunuz bu yazı, kabir modernleşmesi üzerine çalıştığım dosyadan bir bölüm. Aslında O Ölmedi kitabında ölüm idrakinin medya ve gündelik hayattaki izini takip ettim. Şimdilik kabir modernleşmesi diye kodladığım yeni kitap çalışmasında ise kabristanlar üzerinden iz sürmeye niyet ettim. Tanık olduğunuz mezar taşları ve mezarlık hikayelerini bendenizle paylaşırsanız çok mutlu olurum. 3. Mezar taşlarının kişiselleşmesi bahsinde Mehmet Samsakçı'nın Türk Mezar Taşı Edebiyatı kitabını hararetle tavsiye ederim. Fatma Barbarosoğlu, Yeni Şafak.